Son, 2, 3, 4. Hey, günaydın çocuklar. Hep güler. Merhaba arkadaşlar, ben Cemal.
Ben Ezgi.
Sizlerle bugün Barış Manço'nun Günaydın şarkısında beden perküsyonu
Ve dans çalışması yapacağız.
şarkımızı piyano ve ukulele eşliğinde seslendirdik. Şimdi sıra geldi beden perküsyonuna. Setlerimizde 5 farklı ses kullanacağız. Şimdi seslerimizi tanıyalım. Haydi, başla, şak, şik, dum, tak, bum. Tekrar. Haydi, başla, şak, şik, dum, tak, bum. Tekrar başla, şak, şik, dum, tak, bum. Son kez beraber şak, şik, dum, tak, bum. Harika. Şimdi 5 sesimizi tanıdığımıza göre ilk setimizle başlayalım. Haydi, başla, şak, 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 şik, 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 dum, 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 tak, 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 tak. Şimdi sıra geldi ikinci setimize. İkinci setimiz sadece bir kez. Hazır mıyız? Haydi, başla. Şak, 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 şak. Dum, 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 dum. Tak, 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 tak. Bum, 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 bum. Bir kez daha yapalım bunu. Haydi, başla. Şak, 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 şak. Dum, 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 dum. Tak, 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 tak. Bum, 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 bum. Güzel. Şimdi iki seti birleştirelim. 3 tane birinci set, bir tane ikinci set yapıyoruz. Haydi, başla. Şak, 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 şak. Şik, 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 şik. Dum, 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 dum. Tak, tak, tak. Devam.
İkinci set. Bum. Tak. Bum. Şimdi sıra geldi üçüncü setimize. Üçüncü setimiz şarkının nakaratında gerçekleşecek. Hazır mıyız? Bir deneyelim mi?
Deneyelim.
Haydi, başla, şak, şiki, duma, taka. Bir kez daha yapalım bence. Haydi, başla, şak, şiki, duma, taka. Bir kez daha yapalım. Haydi, başla, şak, şiki, duma, taka. Güzel. Şimdi bu seti tekrar 3 kez yapıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırım.
Arka arkaya 3 kez birleştirelim beraber. Haydi, başla, şak, şiki, duma, taka. Güzel. Şimdi sıra dördüncü sette. Çok benzer bu da. Yine şakla başlıyoruz. Haydi, başla, şak, duma, taka, buma. Bir daha yapalım mı?
Yapalım.
Tamam. Bunu sadece bir kez yapacağız arkadaşlar. Haydi, başla, şak, duma, taka, buma. Güzel. Bir kez daha yapalım bunu. Haydi, başla, şak, duma, taka, buma. Şimdi gelelim 3 ve 4. seti birleştirmeye. 3 tane 3. set, bir tane de 4. set yapıyoruz. Haydi, başla, şak, şiki, buma, ta, şak, şiki, duma, taka, şak, şiki, duma, taka, şak, duma, taka, buma. Güzel. Bir kez daha. Haydi, başla. Harikasın. Evet arkadaşlar, şimdi beden perküsyonundan sonra dans bölümüne geçiyoruz. 4 farklı adımımız var. Birinci adımla başlayalım, ne dersiniz? O zaman son, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
İkinci parta geçmeden önce bir kez daha tekrar edelim. Son, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi sağa doğru kayıyoruz ve kollarımızı yana açıyoruz. 1, 2. Ve bunu yaparken başımıza da sol ve sağa bakıyoruz. Tekrar yapalım. 3, 4 ve K. 1, 2. Üçüncü adımımızda sol ayağımızı öne açarken ellerimizi belimize koyuyoruz. 1. Aynısı sağ. 2. Bir kez daha yapalım. 3, 4 ve 1 ve 2. Güzel. Üçünü birleştirelim mi? Hazır. Son. 2, 3, 4. 1, 2, 3 ve K. Sağ ve sol. Ve sol ayak önde. Ve sağ ayak. Şimdi dördüncü adımımızda sol ayağımızı sağ ayağımızın dışına koyup dönüp koşuyoruz. <laughs> Ve tekrar aynı seti burada yapıyoruz. Hazır mıyız? Son, 2, 3, 4 ve 1, 2, 3, 4, K ve K ve sol ve sağ, sağ, bas, dön, koş. Evet. Şimdi baştan iki seti arka arkaya alıyoruz. Hazır. Son, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. K ve K ve sol göster. Sağ, bas, dön, koş. Ve 1. Bas, dön, koş. Evet arkadaşlar, şimdi bütün yaptığımız serileri, setleri, hem beden perküsyonunu, hem dansı, hem de sizin için çaldığımız parçayı bir araya getirme zamanı. Hadi başlayalım. Hepsini birlikte bir araya getirelim. Son, 2, 3, 4. Hey, günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam durmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de Renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz zevkler ve renkler sizin olsun. Bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara.